Resmen şunu dedim: bana idam cezası verin, beni bir kere de öldürün. Buna razıyım ama siz beni her gün binlerce kez öldürüyorsunuz. İlk girdiğim ameliyatta ellerim ve ayaklarımda kelepçeler vardı. Bir insan ameliyattan yeni çıkıyor, anestezinin etkisi yeni geçmiş. Sonra asker gelip ona giyin, cezaevine dönüyoruz diyor. 4 yıl boyunca direnmeye devam ettim. Tam 4 yıl. Anestezi daha etkisini göstermeden neşter vurduklarını söyledim. Bu yüzden çığlık çığlığa bağırmıştım. Bana şimdi plastik iplikleri çıkarıyoruz, karnında son operasyondan kalan bir plastik iplik parçası var dedi. Yani 4 yıl önceden 1 milyondan fazla Filistinliden söz ediyoruz. Bunlardan yüzlercesi maalesef cezaevlerinde şehit düştü. İsrail binlerce Filistinliyi ihtiyaç duydukları tedavilerden kasten mahrum bıraktı. Tabii şunu da belirtmek gerekiyor, onlarca yılını hapiste geçiren yüzlerce insan var. Bu bahsettiklerimizden de uzun yıllar hücre hapsinde kalan yüzlercesi var. Ömürleri boyunca hastalıklarla ve çeşitli acılarla mücadele etmek zorunda kaldılar. Şöyle ki beni 2003 yılında tutuklayıp hapse attılar. Gazze topraklarında bulunan eski Gush Katif yerleşiminde dayak yediğimi hatırlıyorum. Ve ondan sonra tüm yol boyunca çok ağır şiddete maruz kaldık. Ben ve benimle birlikte bir grup kardeşimiz vardı. Aşkelon Merkez Hapishanesi'ndeki hücrelere götürüldük. Orada hücreler o kadar soğuktu ki gördüğümüz kötü muameleden tutun el ve ayaklarımızdaki zincirlere, hücrelerin içindeki o acımasız soğuğa kadar her şey kasıtlıydı. Ondan sonra sağlık sorunlarım olduğu için ve tedaviye ihtiyacım olduğu için ağrılar çekmeye başladım. Daha da kötüye gitti ve ondan sonra cezaevine girip hücreden çıkarılınca 18 yıllık hapis cezam sona erene dek işgal güçlerinin beni kasıtlı olarak tıbbi cezalandırmaya tabi tuttuğu bir süreç başladı. Bazen bir kişiyi cezaevi kliniğine gönderirlerdi veya bir hekime gösterirlerdi. Ama tabii ki oranın çalışanı doktor değil, mahkumu cezalandırmak için eğitilmiş birisi. Nihayetinde tahliller ve doktorun muayenesi, bazen de cezaevi dışındaki bir hastaneden taburcu olmanıza rağmen sonra yine de bir sonuç alamıyorsunuz. Bu cezayı kasıtlı yapan şey de bu işte, sonuç alamıyorsunuz. Birisine uzaktaki bir serabın su olduğunu söylüyorlar. Su sanıp içiyor ama sonuçta gördüğü şey bir serap, su değil. Gerçekten su değil. 18 yıl boyunca açık konuşmak gerekirse bize yavaş yavaş işkence ettiler. Çok acılar çektikten sonra 2005 yılında safra kesemi aldırdım. Tabii ki öyle birden ameliyat yapmıyorlar. Mahkumlardan gelen bir baskı var. Yemekleri geri gönderiyorlar. Grev çıkıyor. Hapishane içinde sivil itaatsizlik tehdidi oluşuyor vesaire. Bunlar gibi burada sayamayacağımız birçok sebepten sonra yönetim o mahkumun hapishane içinde sorun teşkil ettiği sonucuna varıyor. Cezaevi içindeki mahkumların oluşturduğu bir denge de söz konusu. Bu da mümkün olduğunca en iyi şekilde yaşamak, Yaşam koşullarını iyileştirmek anlamına geliyor. Tabii ki bunun için mahkumlar dişini tırnağına takıyor, uykusuz kalıyor, yorgunlukla baş ediyorlar, yemekleri geri gönderiyorlar. Sırf gardiyanlar ve mahkumlar arasındaki sorunları çözmek için. Saygı denen bir şey yok. Defalarca çaba sarf ettik, çok mücadele verdik ve yıllar geçtikçe biz de yorulduk. Tek isteğimiz bize insan gibi davranmalarıydı. Burada sana hiçbir şey yapmıyorum. Hapishane dışında farklı hesaplar dönüyor olabilir. Buradaysa ben bir insanım, sen de insansın. Ama açıkçası işgalci İsrail'in cezaevindeki mahkumlar üzerinde uygulamaya geçirdiği planları var. İlk girdiğim ameliyatta ellerim ve ayaklarımda kelepçeler vardı. Ameliyat olduğum yatağa bağlamışlardı beni. Ben ameliyat olurken etrafımdaki askerlerin ellerinde hala silahları vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Ameliyathaneden bile dışarı çıkmamışlardı. Doktor askerlere odanın kapısında beklemelerini söyledi. Hatırlıyorum. Ama beklemediler. Yukarıdan emirlerimiz var, buradan ayrılmamız yasak dediler. O görüntüyü bir hayal edin. Ameliyathanenin içinde doktorların giyindiği gibi giyinmiş askerler, ellerinde silahları var. İşte bu şartlarda ameliyat oldum. Ameliyattan sonra anestezinin etkisi geçince uyandım ve yine kelepçeliydim. İşin komik tarafı şu ki sadece 10 dakika sonra anestezinin etkisinin geçtiğine karar verdiler. Bu 2005'teki ilk ameliyatımdı. Bana şu şekilde kıyafetlerimi fırlattılar ve giyinmemi, cezaevine döneceğimizi söylediler. İbranice konuşup buradan nasıl kalkayım ben, karnımda demir iğneler var dedim onlara. İçinde olduğum durumu düşünün yani. Bir insan ameliyattan yeni çıkıyor, anestezinin etkisi yeni geçmiş. Sonra asker gelip ona giyin cezaevine dönüyoruz diyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Karşısındakini insan olarak değil, başka bir varlık olarak görüyor. Bu sebeple şiddetli bir acıya katlanmak zorunda kaldım ve kıyafetlerimi giydim. Sonra arabaya gittim. Ramla şehrinde bulunan çok iyi hatırladığım bir demiryolu hattından ve tümsekli yollardan geçtik. Cezaevine giden yol da çok uzundu. Saatler alıyordu ve yolda diğer hapishanelerden sırayla geçiyorlardı. Hapishaneye ulaşana kadar haliyle geçirdiğim ameliyat da başarısız oluyordu. Cezaevinde tutulduğum süreçte 6 kez ameliyathaneye girdim. Sadece 3 kez gerçekten ameliyat oldum. Demin anlattığım ilk ameliyatımdı ve cezaevindeki bu ameliyattan çıktıktan hemen sonra yanımda duran gençlere acı çekiyorum dedim. Yani kendimi hiç de iyileşmiş gibi hissetmedim. Ağrım 2007 yılına kadar devam etti. Karın bölgesinde fıtığımın açıkça belirgin olduğu tam 2 yıl acı çektim. Yani fıtığın ameliyatla alınması gerekiyordu. Tekrar operasyon geçirmem gerekiyordu. Yeni bir zorlukla karşılaşmak demek, cezaevinde yeni bir direnişe başlamak anlamına geliyor. Yemekleri geri çevirmek, mahkumların birbirleriyle yardımlaşması gibi şeyler. 2007 yılında Kudüs yakınlarındaki Asaf Harofe Hastanesi'nde de aynı cerrahi bölüme gittim. Burada tabii artık tecrübeliydim. Bu bölümde özellikle daha yeni mezun olmuş doktorlarla deney yapılıyordu. Benim sorunumu çözecek düzeyde değillerdi. Operasyonları genelde başarısız geçen doktorlar, bu da çok ilginç. Bu sebeple aynı yerde ikinci bir ameliyat geçirdim ama ne yazık ki aynı sorunlar yaşandı. Yine beni hızlı bir şekilde ameliyattan çıkardılar. Böyle şeyler oldu. Ve ağrılarım aynı şekilde devam etti. Ama bu sefer karın bölgemde sanki sert bir cisim varmış gibi geliyordu. 4 yıl boyunca direnmeye devam ettim. Tam 4 yıl. Düşünün, Ocak 2007'den Aralık 2010 tarihine kadar. Cezaevindeki, cezaevi dışındaki ve işgal devleti içerisindeki tüm adreslere tedavi alabilmek için talepte bulunuyordum. Bu hikayeyi deneyimimden bahsettiğim tüm buluşmalarda anlatıyorum. Onlardan şunu bile istedim. Resmen şunu dedim. Bana idam cezası verin, işinizi onurunuzla yapın. Beni bir kere de öldürün. Buna razıyım. Hemen şimdi kabul edeyim. Ama siz beni her gün binlerce kez öldürüyorsunuz. Olan buydu. Asker hatırladığım kadarıyla bana yarım yamalak bir Arapçayla şöyle söyledi. Sen şehit mi olmak istiyorsun? Şehit olmak ister misin? Ben de sana şehit olmak istiyorum demedim. Bana saygı göstermenizi istiyorum. Ya haysiyetimle yaşar, tedavimi olurum ya da mahkemeye gider, tek seferde ölürüm dedim. Düşmanlar arasında bu mesleğin onuru budur. Açıkçası 4 yıl boyunca acı çekmeye devam ettim ve hayatımın en kötü 4 yılıydı diyebilirim. Sandalyede otururken eğilip de su şişesini bile yerden kaldıramıyordum. Cezaevindeki gençler benim için yemek hazırlayıp beni yediriyorlardı. 4 yıl boyunca adeta bir mumya gibiydim. Sonrasında yoğun baskılar ve hapishanedeki mahkumların yardımları sonucu operasyonun sonuçlarından benim sorumlu olduğumu gösteren bir belge imzalamam şartıyla ameliyat olabileceğimi söylediler. Kabul ettim. Zaten yıllardır beni ya ameliyat edin ya da idam edin. Yeter ki artık bu işkence son bulsun diyordum. Nitekim 2010 yılında Asef Horafeh Hastanesi'nde beni aynı cerrahi bölümüne yatırdılar. Tabii bu sefer de yine ameliyathanede silahlı askerler başımda bekliyordu. Ellerim ve ayaklarım kelepçelenmişti. Oradaki Yahudi doktorlar bana her seferinde sen Gazzeli misin diye sorardı. Evet Gazzeliyim derdim. Hamas'ı mı destekliyorsun? Diyordum ki ben burada bir mahkumum. O yüzden siyasetten konuşmak istiyorsanız lütfen başka bir zaman ameliyathanenin dışında konuşalım. Ama hayır, onlar beni orada ameliyathanede sorgulamak istiyorlardı. Ve bir sürü soru soruyorlardı. Niye tutuklandın? Neden buradasın? Bir keresinde niye sizi Gazze'de ameliyat etmediler dediler. Peki ya siz beni neden tutukladınız? Neden Gazze'de işgalci olarak bulunuyorsunuz? Gazze ben demek, ben bu toprağın sahibiyim. Taşında toprağında izim var.
Siz peki nereden geldiniz? Bu toprakların asıl sahibini sadece onu ilgilendiren detaylar üzerinden sorguluyorsunuz. Kime bağlı olduğum toprağım, halkım, vatanım? Açıkçası bunlar mantıksız ve ahlaksız sorular. Bunların yeri ve zamanı değil. Bu işgalcinin fesatlığını gösteriyor. Sonra ameliyata girdim ve o üçüncü ameliyatta bölgesel bir başarı elde ettiler. İşgal altındaki Kudüs'ten bir Arap doktor olan Doktor Muhammed Ayyad'a sordum. Anestezi daha etkisini göstermeden neşter vurduklarını söyledim. Bu yüzden çığlık çığlığa bağırmıştım. Bana şimdi plastik iplikleri çıkarıyoruz. Karnında son operasyondan kalan bir plastik iplik parçası var dedi. Yani 4 yıl önceden işte acı çektiğimi, karnımda yabancı bir cisim olduğunu söylerken doğru söylüyordum. Vücudum sarıya döndü. Çok zayıfım. Düzgün yemek yemiyorum. Hepsi işkence gibiydi. Bu yüzden uyumuyorum. Bazen uyurken o bölgenin üstüne yatınca sanki birisi beni karnımdan bıçaklıyor gibi oluyor. Yani yabancı bir cisim var. Bana son operasyondan kalmış olması olası olan plastik iplikleri çıkarıyoruz dediler. Parçaları çıkardılar ve yaraları kapattılar vesaire. Ondan sonra da aynı şekilde cezaevine geri döndüm ama bu sefer komiktir. Geçmiş zamanlardan idmanlı olduğum için bir şey yaptık. Mahkum arkadaşlarımdan ikisi her seferinde bizi kelepçelerle içine attıkları demir vagonda beni kucakladılar. Biri beni ayağa kaldırdı, diğeri ayaklarımı tuttu ve cezaevine gidene dek beni tuttular. Operasyonun üçüncü kez başarısız olmaması için vücudumu yol boyunca sabit tuttular. Bu sefer Allah'ın yardımı ve bu yöntem sayesinde yine başarısız bir ameliyata sebep olunmadan durumun üstesinden gelebildim. Nitekim cezaevinde her seferinde ameliyatın başarısız geçmesi için uğraştıklarını bildiğim için mümkün olduğunca disiplinli davrandım. Sonra biraz spor da yaptım. Azar azar yaralarım iyileşene ve ağrılarım geçene kadar. Yeniden eski gücüme kavuştum ve Allah'a şükür bu ameliyattan sonra her şey eskisinden daha iyi oldu. Bu işgal hapishanelerindeki tutukluluğumun başlangıcında 6 yıldan fazla bir süre zarfında geçirdiğim 3 ameliyatın hikayesi. Binlerce hastayla aynı şeyi yaşadım. Cezaevinde ameliyatları başarısız geçen yüzlerce insandan, cezaevlerinde bu nedenle şehit olan onlarca insandan biriydim sadece. Yani bunların hepsi kayıt altına alınmış şeyler. İşgalciler bir Filistinli tutukluyu veya bir Filistin vatandaşını kendi topraklarından, ailesi ve sevdiklerinin yanından alıp televizyonda gördüğünüz çeşitli şekillerde tutukladığında, onu halkından ve içinde büyüdüğü, yetiştiği topraklardan ayırıp insan yaşamına uygun olmayan başka bir yere, hapishaneye koyuyor. Sadece hapishaneyle kalmıyor.
İsrail rejiminin hapsetme felsefesinin ne anlama geldiğini anlatabilmek için açıklamam gereken bir terim var. İşgalci İsrail, Filistinli tutukluyu gerçek zamandan mahrum ediyor. İlk tutuklamada saatini alıyor, saati müsaade ediyor ve tutukluya gerçek zamanın dışında sabit bir zaman veriyor. Sanki kişiyi mumyalayıp ona burada hayatın gerçekliğinin dışında kalacağını söylüyor. Hayat şimdi devam edecek ama sen burada karanlıkta, hücrelerin karanlığında işgale direnerek işlediğin suçun bedelini ödeyeceksin. Cezaevinde böyle bir anlayış var. Burada bilinci dağlama ve mahkumu psikolojik, zihinsel ve fiziksel olarak cezalandırma kültürü vardır. Daha önce de belirttiğim gibi. Tutuklular bu şekilde uzun yıllar geçiriyor. Nihayetinde Filistinli mahkum da çelikten veya demirden yapılmamıştır. O da etten kemikten bir insan ve duyguları var. Bir karısı, çocukları, sevdikleri, bir annesi ve babası var. Psikolojik cezaya maruz kalması çok doğal. Acı çekmesi çok doğal. Bazen kişinin iradesinin ötesinde oldukça ağır bir bedel ödemesi çok doğaldır. Durumun gerçeği bu. Ve özellikle uzun yıllar boyunca tek hücre hapsinde kalan mahkumların kesinlikle ruhlarında ömür boyu sürecek izler kalacaktır. Bu da maalesef bir gerçek. Ama bu bağlamda şunu söylemek istiyorum. İşgalciler hücrelerin karanlığında Filistinli mahkumların iradesini kırmak istiyor. Amaçları sadece mahkumları Filistin denkleminden çıkarmak değil, ayrıca aradan yıllar geçip salıverilince bu kişilerin Filistin toplumuna bir külfet olmasını da istiyorlar. Bunu yaparken hem mahkumu hem de Filistin halkını cezalandırıyorlar. Kusursuz bir denklem kurulmuş. Filistin'de Filistinli tutsak baş tacı yapılır. Bunu medyada görebilirsiniz. Bu nedenle açıkçası Filistin halkı işgalciden kurtulma ve özgürlüğe kavuşma hayalini taşıyan mahkumlara sadık olduğunu kanıtladı ve böylece işgalci iki kez kaybetmiş oluyor. Tutsak tutuklandığında ve cezaevinin içinde yaptığı her şeyi gözden geçirip farkındalık ve iradesini artırdığında, her sabah kalktığımızda istemsizce aklımıza gelen bir soru olduğunu hatırlıyorum. Neden buradayım? Neden hapisteyim? Neden bu cezayı çekiyorum? Bu yüzden iki seçeneğim var. Ya boyun eğerim ya da bu büyük soruları yanıtlarım. Onlarca yıldır işgal altında olan bir halkın özgür olması için buradayım ve bu nedenle bu yola devam etmekten başka seçeneğim yok. Çünkü birçok şehitle vedalaştım ve buraya benden önce gelmiş ve yıllarını feda etmiş birçok mahkum vardı. Ve bu hapishanenin dışında halkıma zarar veren bir işgalci güç var. İşgalcilerin Filistin halkının tüm kesimlerini maruz bıraktığı Günlük uygulamalar var. Bir kıvılcım yakmak diye bir söz vardır ya, işte bu Filistinli mahkumun içinde bir yaşama iradesini alevlendiriyor. Bu yüzden ne pahasına olursa olsun bu yola devam etmek zorundayız. Biliyoruz ki ya bu mahkum şehit olacak ya da yıllar sonra serbest bırakılacak. Buradan kara bir torba içinde ayrılabilir, cezaevinde şehit olmuş olabilir, hastalığa yenik düşmüş olabilir, yaşlanmış olabilir. Yani şu anda 45 yıldır hapiste olan mahkumlar var. Hayal etmesi çok güç bir durum bu. Bazen insan böyle bir şeyi düşünmeye bile güç yetiremiyor. Ben hapse girdim ve 18 yıl kaldım. Onlarsa benden onlarca yıl önce hapse girmişti ve ben hapisten çıkarken hala oradaydılar. O yüzden düşünüyorum da bu mahkumlar sadece hapishanedeki mahkumlar için değil, halkın tümü için bir irade, inanç kaynağı ve rol model, değil mi? Bunlar benim tahminime göre sadece Filistin halkı için değil, aynı zamanda tüm dünyada kolektif insan vicdanı için de örnek insanlar. Bu dünyada adaletsizliği sevmeyen, işgali sevmeyen ve halkımıza ve onların davasına sempati duyan özgür insanlar olduğunu fark ettim. Sonuç olarak bu tutsaklar artık tüm insanlık için birer rol model haline geldiler. Olan bu. Ama şunu tekrar belirteyim. İşgalin zulmü sadece Filistin halkının iradesiyle değil, aynı zamanda tüm dünyanın, bu dünyada özgürlük isteyen herkesin, barışı seven herkesin, bu dünyada güvenlik, barış ve istikrarla yaşamayı seven herkesin iradesiyle son bulmalı. Hepimiz bunu isteriz. Kesin bir karar vermeliyiz. Bu işgalin çözümü nedir? Çok basit. Topraklarımızdan derhal çıkmaları lazım.